Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar yine Özge Yağız yepyeni bir paylaşım yapmış. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Özge Yağız son zamanlar bizlerle yepyeni görüntülerini paylaşıyor. Ve bu ise e, sosyal medyada çok beğeniliyor ve kıskanılıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son zamanlar Özge Yağız'la geçirilen anketlerde her zaman birinci olması onu sevmeyenleri kızdırmış. Ona e, onu sevdiğimiz için birinci yapıyoruz diye yorumlar yazıyorlar. Bu ise Özge Yağız'ı sevmeyenler güzelliğiyle her zaman konuşan Özge Yağız yepyeni karelerini bizlerle paylaşmakta devam ediyor arkadaşlar. Hatırlatıyorum arkadaşlar, bu fotoğraflar yeni fotoğraflar değil, eski fotoğraflar, fakat Özge Yağız yeni paylaşmış ve çok da beğenilmiş, ona övgüler yağdırmışlar, çok güzel göründüğünü söylemişler. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.